Hoş geldiniz. Cihan'ın sonunda özgürlüğüne kavuşmasına siz de en az bizim kadar sevindiyseniz yorumlara kocaman bir kırmızı kalp bırakın da bu mutluluğu birlikte görelim. Hem de videonun başında güzel bir enerji yakalayalım. Gelin dizisinin yeni bölümünde fırtına dinmiş gibi görünse de aslında büyük bir kasırga yaklaşıyor. Cihan'ın suçsuzluğunun kanıtlanmasıyla hapisten çıkması her şeyin düzeldiği anlamına gelmiyor. Aksine bu özgürlük hem Cihan hem de Hançer için yeni sınavların kapısını aralıyor. Çünkü Metin cephesinde öfkenin giderek yükseldiği anlaşılıyor. Cihan özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz Develioğlu konağına gitmeye hazırlanırken konağa vardığında Hançer ve oğlunu bulamaması büyük bir hayal kırıklığı yaratabilir. Hançer'in Metin kendisinden özür dilemedikçe konağa dönmeme kararı Cihan'ın oğlundan bir süre ayrı kalmasına neden olabilir. Tam burada size bir soru soralım. Sizce Cihan, Hançer'in bu duruşuna hak verir mi? Yoksa yine en çok kendisi mi kırılır? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Bakalım en çok hangi teori öne çıkacak? Bu ayrılığın üzerine Metin'in devreye girip Cihan'ı kışkırtma ihtimali de oldukça yüksek. Metin'in annen seni terk etti, karın da seni terk ediyor tarzı iftiralarla Cihan'ın aklını bulandırması hiç şaşırtıcı olmaz. Hançer'in bir işte çalışmaya başlaması da Metin için malzeme olabilir. Ve Cihan'ın Metin'in bu oyunu yüzünden büyük bir yanılgıya düşmesi mümkün görünüyor. Arkadaşlar, Metin'in Cihan'a attığı bu iftiralara kim inanmaz diyorsanız videoya bir beğeni bırakın da gücümüzü görelim. Belki de Cihan'ın gözünü açacak olan yorumlarınız olur. Bu büyük yanılgının ardından Cihan'ın velayet davası açma ihtimali güçleniyor. Alternatif senaryoda ise Metin'in Umut bebeği kaçırma ihtimali hala masada. Bu olursa dizide uzun soluklu bir anne-oğul ayrılığı gündeme gelebilir. Bir diğer duygusal kırılma ise Hançer'in annesi Esma ile ilgili. Hançer, Esma'nın kendi annesi olduğunu öğrenebilir. Fakat bu gerçeği öğrendikten kısa süre sonra Esma'nın ölme ihtimali Hançer'in kalbinde derin bir yara açabilir. Metin cephesinde ise Sinem üzerindeki baskı devam ediyor. Erkek çocuk takıntısının sürmesi ve Sinem'in bu süreçte zorlanması ihtimali dizide yeni krizlerin habercisi. Ancak Cihan'ın Metin'in oyunlarını teker teker bozma olasılığı da hikayenin yönünü değiştirebilir. Bu süreçte konağın iç dengeleri de sarsılmaya başlıyor. Derya'nın Hançer için özür istenmesi gerektiğini söylemesi ilk bakışta mantıklı dursa da aslında Hançer'i çaresiz bırakma niyeti olduğu ihtimali oldukça güçlü. Ancak güçlü duruşuyla bilinen Hançer'in kendi ayakları üzerinde durma kararı alması da olası senaryolardan biri olarak öne çıkıyor.
Engin'in hem Cihan'a hem Hançer'e destek olması muhtemel. Özellikle Cihan'ın bu kaosta yalnız kalmasını engelleyebilir. Ve geldik kapanışa. Arkadaşlar, sizce iki yüz yetmiş dokuzuncu bölümde büyük yanılgıyı kim çözecek? Cihan gerçeği kendi mi bulur yoksa Hançer mi her şeyi anlatır? Bunu yorumlara mutlaka yazın. En çok yazılan teoriyi bir sonraki analizde detaylıca konuşalım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.